Çok büyük göğsü olan bayanlar özellikle ağrıdan, yükleri taşıyamamaktan şikayet etmektedir. Hamilelik de ekstra yük getirmektedir kişiye. Hem göğüsleri iki katına çıkacak, hem belli bir kilo alacak, hem karnında bir bebek taşıyacak. Bu sebeple aslına bakarsanız omurgaya binen yük artacak. Aslında meme küçültme ameliyatları kişiyi rahatlatmaksa hedef, hamilelik öncesinde yapılması çok daha iyidir. Hatta bebeğe verdiği eforu bile bebeğe verdiği eforu, bebeğe verdiği emeği bile daha kolay vermesini sağlayacaktır kişinin. Daha kolay hareket etmesini sağlayacaktır. Çünkü mevcut bir büyük bir göğüs var ve bu hamilelikte iki katına çıkacak ve anneye çok daha fazla yük bindirecektir. Aslında meme küçültme ameliyatları gerçekten kişi çok rahatsız oluyorsa hamilelik öncesinde yapılmasında fayda var. Tabii ki süt bezlerini, süt kanallarını koruyarak yapacağız bu ameliyatı ve hedefimiz hem görsel olarak düzgün bir meme çıkarmak hem de anneyi hamilelik öncesinde rahatlatmaktır.